Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Kızılcık Şerbeti dizisinde ana kadroda bulunan ve üç sezondur Pembe karakterini canlandıran usta oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun sürpriz ayrılığı izleyenleri adeta şok etmişti. Hikayesi bittiği için diziden çıktığı söylenen Taşçıoğlu'nun gidişi Kızılcık Şerbeti seyircisini rahatsız ederken büyük çoğunluk Pembe karakterinin hikayesinin bitmediğini savunup sette anlaşmazlık yaşandığına dair iddialar ortaya atmıştı. Dizide rol arkadaşı olan Evrim Alasya ile anlaşmazlık yaşadığı için diziden çıkarıldığı konuşulsa da Alasya bu iddialara yanıt verip anlaşmazlık olmadığını dile getirmişti. Ve bunun gibi bir sürü daha iddia. Bu kez de Sibel Taşçıoğlu'ndan beklenmedik bir hamle geldi. Sibel Taşçıoğlu Kızılcık Şerbeti senaristlerinden Zeynep Gür'ü diziden çıkmasının ardından sosyal medya hesabından takipten çıktı. Haliyle senaristlerle anlaşmazlık yaşandığı iddiaları yeniden su yüzüne çıktı. Tarkan anne acısıyla sarsıldı. Antalya'da yaşayan Neşe Tevetoğlu bir süredir tedavi gördüğü hastanede kalp krizinden vefat etti. Avrupa turnesi konserleri kapsamında Almanya'da olan Tarkansa acı haberi alır almaz İstanbul'a geldi. Başına gelmeyen kalmadı dediğimizde aklımıza gelen ilk dizi maalesef ki Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar. Bu kez de dizi setinde ikinci kez yangın çıktı ve ne yazık ki yapım amiri geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Bu yangın haberinin ardından dizinin on altıncı bölümle final yapacağı konuşulurken Birsen Altuntaş bu iddiaların doğru olmadığını açıkladı. Dizinin on altıncı bölümle sezon finaline gireceği söylenirken aynı zamanda dizi yeni sezonda zaman atlamasıyla seyirciyi karşılayacak. Öte yandan Hazal Kaya ve Eda Ece gibi dikkat çeken isimlerin de yeni sezonda diziye dahil olacağı iddialar arasında. Yapım amirine Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabır diliyoruz. Tüm set ekibine geçmiş olsun. iki bin on yılında yayınlanan Küçük Sırlar dizisinde canlandırdığı karakterlerle ünlenen Dilara Öztunç ve Merve Boluğur yıllar sonra bir araya geldi. Küçük Sırlar'ın hevesi ve Ayşegül'ü nostalji pozlarını da böyle paylaştı. Dilara Öztunç'la eski fotoğraflarını yayınlayan Boluğur bu paylaşımına yaşlandık mı ifadesini ekledi. Sizce yaşlanmışlar mı? Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.